Kaldım darda, sardı bana canım. Kal da daha yansın sana canım. Kalsın paha, helaldir sana kanım. Sensiz geçen her anım inan ziyanım. Hmm. Sırtımda yükler, aklımda o zehir. Düşerim yine, kurtarmaz bu şehir. Geceler şahit, duvarlar üzerime gelir. Bu bedel ağır, ancak ödeyen bilir. Yazdığım her satır kanla imzalı. Gidenin ardından kalan hep yaralı. Düşlerim kilitli, kapılar kapalı. Soldurdun içimden son dalda kalanı. Sonumuz yine dert, kaldın aklımda sen. Konumuz size sert, yolumdayım kinle ben. Sorunuz cevapsız kalmadı, derman zaten. Yorunuz ayrarıma, dilimizde yok ki fren. Gözüm görmez, kalbimde kilit. Sözüm geçmez, tükendi ümit. Vakit geç, niyet hep yek. Sabır yok, yürek ürkek. Ararım sararım yaramı tek. Kararır kapanır bahtımız hep. Yanarım, kapında kaldım tek. Sanarım bu rüya bitmeyecek. Bakarım dalarım, sonumuz denk. Çıkarım batarım, hayat bir cenk. Koşarım düşerim, kırık tüfek. Susarım kusarım, zehiri bir tek.